Selamünaleyküm, günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bugün de eşimle birlikte Aksaray'a geldik pazarına.
Arkadaşlar.
Şöyle bir gezelim, dolaşalım dedik. Vallahi aşırı kalabalık arkadaşlar şöyle baktığımda.
Evet, pek kalabalık değil mi? Bir mantar alalım şöyle bakalım.
Sizler nasılsınız, ne var ne yok? Gününüz nasıl başladı, nasıl geçiyor? Vallahi biz de şöyle bir bugün evde sıkıldık iyice. Yılbaşı yasaklarından önce şöyle bir dolaşalım, ayaklarımız açılsın dedik. Bunlar hazır doğranmış bal kabakları. Ne alacağım?
Mantar alacağım.
Mantar mı? Bunlar da köy domatesleri arkadaşlar.
Mantar
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hayırlı işler.
Bir kilo mu?
İstediğin gibi.
Emir abi bırakıyorum.
Yok hocam.
Evet.
50 tane çay mı içecek? Bir çay 50 lira. 3 tane çay düştü, çay bırak. Kim yaptı?
Kestane de iyi büyümüş ha.
Ha?
Kestane var.
Ev alacağım.
Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar.
Aleykümselam abi.
Kestane ne kadar hocam?
Kestane ne kadar?
25 efendim. Kestane
25 diyor.
Git aman git.
Sen bir şey demeyeceksin mi bak? Hep seni çekiyorum böyle. Bir şey demeyeceksin mi diyor.
Vallahi ne diyeyim, nasılsınız canlarım benim, iyi misiniz? Beni soracak olursanız vallahi Allah'a çok şükür, elhamdülillah iyi. Girip çıkıyor. Bugün de pazara geldik. Canlarım benim. İnşallah iyisinizdir. Aman kendinize dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin canlarım benim. Vallahi bugün pazarı geziyor. Bir mantar aldım. Ondan sonra da bir de marul alalım. Marul ne kadar?
500 lira tanesi. Bu 500. Cimdi Bey, Cimdi Bey, Cimdi Bey.
Evet arkadaşlar, pazardan yavaş yavaş çıkıyor.
Valla ben de bir şey yapmıyorum. Ucuz baba, ucuz baba. Anam git nasıl pahalı.
Vallahi arkadaşlar her şey ateş pahası.
Her şey ateş pahası olmuş.
Allah bu milletin yardımcısı olsun inşallah.
Vallahi.
Burası da balık reyonları arkadaşlar.
Hemen yan bak daha minibüs var. Yanında arkadaş.
Ne pahalı he.
Abla buyurun, yenge buyurun, yenge buyurun, yenge buyurun.
Abi 20, 40, 60, 80. Havalı benim sana 80. Ya oradan bak hele. 5 kilo 105 yapar 100 lira.
Aleykümselam ben de.
Dolaşmasın ama. İyi hadi bakalım abi.
Sen ne yapalım?
Vallahi ben de lazer aramaya geldim.
İyi.
Lazerim çaldılar içeride. Görüşürüz.
Buralarda arkadaşlar tavuk, ördek pazarı.
Ben alacağım. Sor bakalım bir de.
Neyi?
Çuluklar ne kadar ki?
Var var, kasası var.
Kaç kilo geliyor dayı?
Ağır ağır bayağı 8-10 kilo geliyor.
Ver ben sana alayım geleyim 2 dakikada ya.
Maşallah.
Bunu vermeme gerek yok, ben biliyorum kasasını. Bazı buralara gelir. Tamam. Ver sen 1 lira ver.
Bunlar da güvercinler arkadaşlar.
Tavuklar ne kadar?
Burası da güvercin, tavuk, hindi, kaz. Onların pazarı arkadaşlar.
Aziz Allah.
Aziz Allah. Camiyi de göstereydim ha. Şu kapının önü. Burası da cami işte.
Bizim de şehirde işlerimiz bitti arkadaşlar.
Araba bekliyor.
Araba bekliyor, minibüs bekliyor.
Ay. Anam ateş pahası kız. Ne örülecek? Vallahi geçim kalkmış arkadaşlar. Vallahi geçim neyim kalkmış. Geçim geçilmesi neyim zor. Ne örülecek bilmem. Ne alırsam 30, 40, 50. Vallahi. Ne örüleceğiz? Ha, herhalde. Ay. Geçim geçilmesi zor. Allah yardım eylesin kurban olduğum Allah'ım herkese. Allah ne örülecek?
Böyle yok, böyle böyle ölecek işte.
Allah nasıl geçim geçilmesi.
Zamanın vaktin geldim böyle böyle.
Minibüslerde tıklım tıklım dolu oluyor.
Ha, minibüsler de dolu oluyor.
Bir zaman oluyormuş vallahi. Koronadan kaçıyor. Minibüslerin içi basacak yer yok.
Sen dolmuş gidiyor mu da buradan?
Gidiyor, buradan gidiyor.
Yasak diyor.
Evet arkadaşlar, Aksaray'dan geldik. Canlarım benim. Azıcık gezdik, dolaştık ama çok pahalı. Abo. Ne alırsan vallahi bak 25, 30, 40, 50 milyon. Yanına niye varılmıyor arkadaşlar vallahi. Çocuklara iki şey aldım, kazak aldım, kucum açık. Bunlara yetebildi. Şunu Halil'e mi? Şunu Halil'e.
O Mustafa'nın.
Ha, bunları Mustafa'ya aldım. Canlarım benim, bunları Mustafa'ya aldım ikisini. Şunu Halil'ime aldım. Ondan sonra şunu Mustafa'ya aldım. Bir atlet aldım canlarım. Giysin sıcacık. Şu donu aldım Mustafa'ya. Halil'e çok aldıydım. Mustafa'ya daha hiçbir şey alamadım. Bir şey demedim arkadaşlar. Bunu da ona aldım. Giysin sıpalar, ne yapayım, elimden bu kadar gelebiliyor. Çocuklar giysin.
Evet canlar, bir de çayımı koydum.
Vallahi ikisini de aldık arkadaşlar, bir çay içelim diye.
Geldim hemen çay koydum. He, ikisini de aldık vallahi bak. Hemen vallahi geldim çayımı koydum. Akşam gelincik verelim de giysinler. Şunlardan Mustafa'mı aldım. Giysin çocuklar, ne yapayım. O kadar alabiliyor.
Vallahi arkadaşlar yılbaşı yasağından önce evde sıkıldık biraz, şöyle bir dolaşalım dedik, ne var ne yok.
He.
Bir daha da zaten çıkamayız işte.
Vallahi hayat çok pahalı, çok pahalı. Vallahi hayat çok pahalı, her şey pahalaşmış. Hiçbir şeyin yanına varılmıyor arkadaşlar. Hiç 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 hiç. Vallahi yazın biberleri, domatesleri telef etmeyelim. Vallahi.
Buyurun beraber içelim arkadaşlar vallahi.
He, buyurun gelin vallahi bak.
Keşke yanımızda olsanız da sohbet etsek, içsek, çay, yemek.
He. Vallahi yesek, içsek beraber hepimiz. Vallahi sizlere hazırlasam elimden geldiği kadar. Şimdi kalbimden gelerek, içimden gelerek diyorum vallahi bak. Buyurun gelin vallahi bak. Evimizde ne varsa yağlı yava yerik, içerik, otururuk.
Şimdi bir çarşıya ineyim, elektriği yatırayım.
He, yatır elektriğimiz.
Öyle bayağı şey girmeden, yılbaşı girmeden.
He, evet yatacak. Ama ben çaysız hiç duramam. Vallahi gözümde tüttü. <laughs> Gözümde tüttü çayım. Ben çaysız hiç duramam.
Eskisi gibi değil, çay yerleri serbest değil, kapalı.
Vallahi.
İçemiyorum bir yerde.
He, ne öğreteceğim? Hemen geldim vallahi bak. Çayımı bir koyayım hele dedim. 24 saat bitsin içerim, severim çay arkadaşlar. Yanımda bir olsanız. Vallahi nasıl içerik iştahlı iştahlı da. Vallahi. İşte yasak. Vallahi billahi yasak. Ne örülecek ya Rabbi, şu korona da bir bitse de. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, iki kaşık atayım bundan.
Hı. Ondan bir at yeter tamam.
Tamam. Heh. Buyur bak. Ama ben şeker atmam arkadaşlar. Ben 3-4 senedir şeker atmam. Böyle içerim canlarım benim. Abi gelseniz de. Vallahi hep beraber yesek içsek. Bir simidin tadına bakayım bak. Görelim. Çay da iyi oluyor vallahi. Yorgunluğumu alıyor. <laughs> Yorgunluğumuzu alır çay. Tavşan kanı yapıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü de videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Kurban olduğum Allah'ım şu koronavirüste de buyursanız gelseniz, yesek, içsek hepimiz beraber. İnşallah kurban olduğum Allah'ım biter. Aşı çıktı diyorlar. Keşke işte de çıksanız gelseniz vallahi bak hepiniz. Abone olmayanlar abone olsun. Bana like atmayı unutmayın. Hepinize sevgiler, saygılar. Bana mesaj attıkça vallahi o kadar mutlu oluyorum ki. Hepinizden Allah razı olsun. Allah ayaklarınıza taş değdirmesin. Kurban olduğum Allah'ım bana destek veren vermeyen arkadaşlara.
Kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizde.
Hepinizden Allah razı olsun. Başka bir videomuzda görüşmek üzere.
Hepinizde.
Allah'a emanet olun.
Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize sevgiler, saygılar. Kucak dolusu sevgiler, saygılar.
Hayırlı günler arkadaşlar.
Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden. Kucak dolusu sevgiler, saygılar. Hepinize.